Bugün sizinle elçi oynayacağız. Bugün kahraman olacağız arkadaşlar. Hemen başlayayım. Başlıyoruz arkadaşlar. Sadece bende bu hareket var. Bu benim bot hesabım. Şu anlık benim arkadaşım hesapta oynuyor, benim gerçek hesabımda. İşte bu arkadaşlar, 129 yıldız yapmış benim. İşte burada. Benim gerçek hesabım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar öbür hesaba geçtim. Buna kasmak istiyorum. Bunda seçkin kahramanım arkadaşlar. Usta olmak istiyorum bu arada. Hemen başlayalım arkadaşlar. Görüyorsunuz. İşte bende yer görme paneli var. İndirmemişim. Başlayana kadar hemen durdurayım videoyu.
I trained myself for this on Bermuda.
Arkadaşlar başladı oyun. <clears throat> Hemen başlıyoruz. İlk oyunumuz bu arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Birazcık ben konsantre olayım birazcık.
Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi.
Ben az konuşacağım arkadaşlar.
Düşman hadi.
Oyuna dalmak istiyorum. Güzel oynamak için. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar beni abone olur musunuz? Bana abone olur musunuz? Adam düştü. Bak nasıl geliyor.
First blood.
Oha. Bak burada yer görme var ya.
Double kill.
Yani bir nasıl gördü bakın.
First blood.
Düşman görüldü.
Bak nasıl gördü abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Hadi, hadi, hadi.
Uzakta şaştım. Hadi arkadaşlar başladık. Oyuna başladık. Adam orada, görüyor musunuz? Helalsın. Oo. Adam bir bombada. Bir.
First blood. Double kill.
Arkadaşlar.
Yardım. Teşekkürler.
Ya hiç sevmiyorum böyle. Arkadaşı kaldırın gibi geldi.
Triple kill.
Gel sen de bana.
Ace.
Bazılarını sadece ben yapıyorum arkadaşlar.
Kıyıcı hile mi lan? Öyle yani.
Burada kaynaklar var.
Kask ile kalayım. Şimdi başlayacağız arkadaşlar.
Herkesin ekipmanı lazım.
Hemen bir dakika. Durdurup geleceğim. Başladık arkadaşlar. Ben burada gelmek istiyorum. Bana abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim ilk videom oluyor. Free Fire. Hadi ya dostlar, AVM'yi alırım. Ha, bu bende daha önce çıkacak. Oğlum ya. Ne yaptım ben? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi.
First blood.
Adam oradayken.
Double kill.
Kazandık arkadaşlar. Aldık, ikinci turdayız.
Teşekkürler.
Arkadaşlar başladı oyun. Koşuyoruz arkadaşlar. İki kişi var. Üç kişi, oha.
First blood.
Arkadaşlar durun hemen. Sen kimsin lan?
Double kill.
Kim o lan benim yanımda? Arkadaşlar şimdi başlayacak oyun. Ben durdurup geliyorum. Arkadaşlar başladı oyun. Bu oyundan sonra ben kapatıyorum yayını arkadaşlar. Arkadaşlar bir yukarıda. Bomba atayım.
First blood.
Adam nereye kayboldu? Tamam burada.
Double kill.
Aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar videom bu kadardı. Efsanevi Kobra'ya belki biz çeviririz. Bende para olsa keşke çevirirdim ya. Efsanevi Kobra. Para yok. Arkadaşlar yeni seri gelmesini için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay. Siz yapıyorum. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.